Değerli milletvekilleri, bu Gazi Meclis'in kürsüsünde bulunmak ve sizlere hitap etmek, Türk basını adına sıkıntılarımızı size anlatmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum. Dün de Cumhuriyet Halk Partisi grubunda Sayın Pınar Türenç çıkacak bu yasayla ilgili sıkıntıları dile getirdi. Huzurunuzda yalnız bir Nazmi Bilgin olarak değil, Türkiye'deki tüm basın kuruluşlarının temsilcisi olarak bulunuyorum. 52 yıldır gazeteciyim. Gazetecilikten başka hiçbir iş yapmadım. Sigorta emeklisiyim. Allah'ıma da şükrediyorum. Önce bu yasa neden bu halde geldi? Çünkü bu yasa hem yasa tekniği açısından hem içeriği açısından hem yeni suçlar ihdas etmesi açısından bir sansür çorbası. Hala daha bu 20 yılın sonunda ne yazık ki mantığını bir kenara bırakıyorum. Kanun teklifini, kanun hazırlamayı bile öğrenememişler. Çoğunuz bilirsiniz ama sözlerime şu cümlelerle başlamak istiyorum. Mevlana.